Neresi burası ya? Of. Başım. Artık üzemezsin. Şimdi biz seni üzeceğiz. Ferit, benim sana anlatmam gereken şeyler var. Ne yaptım ben? Asıl önemlisi şu an ne yapacağım? Kızlar orada mısınız? Durum çok ciddi.
Ne oluyor Zehra?
Şu krizleri öğleden sonra akşam saatlerine mi kaydırsak? Sabah rutin işlerim var da benim.
Sakin ol Zehracığım. Nefes al, nefes ver, nefesini tut ve ver. Yine mi öptün? O mu öptü yoksa bu sefer?
Daha kötü. Ben gece bizim planı ağzımdan kaçırmış olabilirim.
Biz bittik.
Neredesin? Derhal kaç. Hatta hepimiz kaçalım.
Ya karşılaşırsam? Ne diyeceğim, ne yapacağım ben?
Hemen uzaklaş Zehra.
Konum at, geliyoruz.
Ah başım.
Nereye?
Nereye? Yürüyüşe çıkacaktım.
Vaktimiz yok. Seni eve bırakacağım.
Niye ki?
Annen aradı. Ali abiye dün kızlarda kaldığını söylemiş. Hazırsan çıkalım mı?
Bir şey demedi. Ama Perihan annem de demedi.
Son kez soruyorum. Ferit'im nerede? Tamam, sizin anladığınız dilden konuşacağım. Ulan keresteler! Geçin sıraya. Size son kez soruyorum hergeleler. Ferit'im nerede? Hadi yavrularım.
Yani ama anneciğim yani böyle olmadık yani biz hiç tırsmadık.
Evet, o sondaki yavrularım biraz bozdu sanki anne ya. O olmasa da senin hatırın için hani o da. Çünkü oğlum bu çok şefkatli oldu.
Olmadı yani.
Babam kükrüyor.
Nasıl?
Nasıl şöyle yapıyor anneciğim?
Keresteler! Alırım ayağımın altına. Yarından tez yok. Dönüyoruz Bursa'ya. Bunun gibi o. Biraz kükrüyor.
Mesela.
Höt! Keresteler! Alırım ayağımın altına. Neyse Yaman, neyse. Ben şimdi kendi silahlarımı kuşanıp geliyorum. Siz keresteler burada bekliyorsunuz.
Evet. Olsun kardeşim. Dik duracağız, ser vereceğiz, sır vermeyeceğiz, tamam mı?
Ya abi zaten ben nerede olduklarını bilmiyorum. O yüzden zaten söyleyemem ki.
Şş, sen bana bırak, tamam?
Tamam bak güveniyorum. Hadi abi.
Aha.
Oo.
Kemal Paşa mı o?
Yok yok değil değil <laughs> abi.
Kemal Paşa, Fıstıklı Kemal Paşa.
Kaymak da var mı?
Kaymak olmaz mı?
Yok yok abi bak ser dedik sır dedik kardeşlik sözü dedik. Sana güveniyorum abi. Hadi abi lütfen şaşırt beni.
Hadi söyle.
Abim Zehra ile gitti.
Ya abi yuh ya.
Zehra'yla mı gitti? Yani beni bırakıp.
Evet, seni bırakıp gitti anne. Aklına bile gelmemişsindir. Yani öyle bir şey demedi ama ben öyle hissettim. Ha nereye gittiler, nasıl gittiler o bilgi bizde yok. Vallahi yok. Hadi ver anne, ver.
Vereyim. Sen görevini yerine getirdin aslanım. Sen Çiroz aslan seni. Hiç öyle durdun sen. Bak yardım et bana. Hiçbir yere ayrılmayın, burada duruyorsunuz. Anladınız mı? Hergeleler.
Benim neyim çiroz oldu ya? Ben çiroz değilim ki. Fitim bence. Abi
Şöyle, kereste! Alırım ayağımın altına.
Pardon babacığım. Babacığım görmeyecek psikolojim bozuldu benim artık. Ya sen ne yapıyorsun?
Delirtirler adam öyle.
Şunlar biraz...
Oğlum